Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Ekim Çarşamba ABD Horseshoe Indianapolis Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 21.30'da 3 yukarı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte bir şartlı satış koşusuyla başlıyor. 7 isim start alacak koşuda. Koşuya baktığımızda koşu 8.000 dolarlık bir şartlı satış koşusu, 17.500 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 3 numaralı Long Legged Laverne Joseph Ramos'la start alacak. Bu seneki son 3 startında 1600, 1600, 1700 ve 1670 metre son iki starttakiler çim pistten kuma alınmış. 3 yarışında da 5000'lik şartlı satış koşularını yaklaşık 5 boy, 4,5 ve 2,5 boy farklarla kazanmış. Her 3 startında da favori çıkmış bu isim 3 numaralı Long Leg Laverna. Rakip olarak da kendisine 4 numaralı Incessant Emmanuel Esquivel ile start alıyor. Son startında 1600 metrede 5000'lik şart satış koşusunu 1.38.96 ile kazanmış. Long Leg Laverna'nın derecesi de 1600'de 1.39.38 Indianapolis Hipodromu'nda her iki atında performansları. Son olarak 2 numaralı Carry On Deshaun Parker'la şans verdiğim diğer bir isim. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı saat 22'de başlıyor. İki yaşlı İngilizlere mahsus maiden koşu. Altılı ganyan dahilinde ilk 3 koşu maiden koşular. Koşuya baktığımızda 34 bin dolarlık orta grubun altında bir maiden koşu. 10 numaralı River Boy'la başlayacağız. Declan Cannon'la start alacak olan 150 binlik maiden koşudan bu koşuya geliyor. 9 numaralı Donegal Factor, o da 150 binlik koşudan bu koşuya geliyor her iki isim de. Daha sonra 6 numaralı Kilbaha kariyerin ilk startında Edgar Morales'le ve 5 numaralı I-95 Deshaun Parker'la, o da 150 binlik koşudan bu koşuya geliyor. Bu 4 isim bu maiden koşuda öne çıkan isimler. İkinci altılı ganyan ikinci ayağı üçüncü koşu yine bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak 1 numaralı Hervey ve 10 numaralı Snuggler Eküri. Ekürlerle başlayacağız. Koşuya bakalım. Koşu yine 36 binlik bir maiden koşu. 1 numaralı Hervey ile ekürü olan 10 numaralı Snuggler var. 10 numaralı Snuggler da son startında 36 binlik koşu, eşdeğer bir koşuda yarım boy farkla ikinciliği var. Aynı koşuda da Hervey ekürüsü üçüncü olmuş 1200 metre kum pistte. 10 numaralı Snuggler'dan sonra 7 numaralı Tap the Line Giovanni Franco ile şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra 9 numaralı Angel's Disguise Fernando de la Cruz'la ve son olarak 6 numaralı Time to Confess Emmanuel Esquivel'le şans verdiğim son isim. O da 12.500 maiden satış koşusunda 1200 metre kum pistte 31 Ağustos'taki son startında Aynı jokeyle bir ikinciliği var. Dördüncü koşu yine bir maiden koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu 34 binlik bir maiden koşu. 10 numarayla başlayacağız yine. Alyan abi Michael Murrill'le şans verdiğim ilk isim. 60 binlik önceki startında bir buçuk boy farklı ikinciliği var. 1700 metre çim pistte. 9 numaralı Simply Jack Adam Beşinçay'la şans verdiğim diğer bir isim. Son 3 startında 60, 120 ve 100 binlik koşularda start almış. 7, 6 ve 5.likleri var. 11 numaralı Halo Gage Holmes'le start alıyor. Son 3 startında 34 binlik maiden koşularda ikincilikleri var. 1600 metre çim pistte ve 1700 metre, 1670 metre çim pistten kuma alınan önceki startında, son startında da bir üçüncülüğü var 1000 metre çim pistte. 6 numaralı Miracle on Ice Marcelino Pedroza Jr.'la şans verdiğim diğer bir isim 1600 metre çim pistte önceki startında ikinciliği var. Son olarak 3 numaralı Go Bali Go Deshaun Parker'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu şartlı bir koşu, 1600 metre çim pisti 3 yukarı İngilizlere mahsus. Bence günün en karışık koşusu. Biraz fazla isim yazacağız burada. Koşuya baktığımızda koşu 36 binlik bir şartlı koşu. 7 numaralı Cable Channel'la başlayacağız. Alex Akart'la start alacak olan bir English Channel yavrusu. Son startında 30 binlik bir satış koşusunu 1600 metre çim pistte 1.34.93 ile kazanıyor. Favori olduğu son startı. 1 numaralı River Redemption Marcelino Pedroza Jr.'la start alacak olan bir isim. Bir önceki startında 1700 metre çim pistten kuma alınan 30 binlik satış koşusunu 15 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu önceki startı 1.44.72 ile. Son startında 1600 metre çim pistte burun farkıyla ikinciliği var. 10 numaralı Future Victory Edgar Morales'le şans verdiğim diğer bir isim. Son 4 startında 1700, 1600 ve 1700 metre çim pistteki son 4 startında 28 Mayıs, 2 Temmuz, 22 Temmuz ve 24 Eylül'de dördünde de ikinciliği var. Baş farkıyla, boyun farkıyla, yarım boy ve bir boy farkla. Son 4 startında da favori gösterilmiş. Bu isim 10 numaralı Future Victory. 9 numaralı Sagel Joseph Ramos'la start alıyor. Favori olduğu son startında 1700 metre kum pistte ikinciliği var. 2 numaralı Jeopardy Theory Fernando de la Cruz'la start alıyor. Son 4 startının ikisini kazanmış. 41 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. 1600 metre çim pistte 1.37 ile.
Daha sonra 1600 metre çim pisti yine 1.36.30'da kazandığı bir Stakes koşu var. Daha sonra da Black Type ve Stakes koşularda start almış 2 numaralı Jeopardy Theory. 8 numaralı Lord Captain Adam Beschizza ile start alıyor. Favori olduğu son startında Maiden koşuyu 1670 metre çim pistten kuma alınan koşuyu 1.44.53'te kazanmış bir isim. 5 numaralı Eye of the Cat Orlando Mojica ile şans verdiğim diğer bir isim, 1600 metre çim pistteki 30 binlik satış koşusunu boyun farkıyla 1.36.53 ile kazanmış. Son olarak da 6 numaralı Rockin' All Night Eduardo Perez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Miss Indiana Stakes 6. koşu 2 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre kum pistte start alacak. Burada da 11 numaralı Hot Little Thing'i Alex Akart'la tek olarak önereceğim. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolarlık bir stakes koşu. 11 numaralı Hot Little Thing Alex Akart'la start alıyor. Kariyerin 3 startında aynı jokeyle start almış. 6 Ağustos'ta 1000 metre kum pistteki 34 binlik maiden koşuyu 58.05 ile 7 boy farkla. Son startında da bir black type koşuyu 100 bin dolar toplam ikramiyeli 14,5 boy farkla kazanıyor. 1200 metre kum pistte 1.10.43 derecesiyle her ikisi de favori olduğu son iki startı. Bugünkü koşuda da bir hata yapmazsa bu koşuyu kazanır diye değerlendiriyorum 11 numaralı Hot Little Thing'in. Geldik son koşu, o da bir stakes koşu. Cardinal Stakes koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte start alacak. Burada da 2 numaralı Fireball Baby ile başlayacağız. Rakip olarak da ekürlerden 8 numaralı Hungarian Princess'i önereceğim. Koşuya baktığımızda koşu 150 bin dolarlık bir stakes koşu. 2 numaralı Fireball Baby Marcelino Pedroza Jr. ile start alıyor. Geçen seneki son startındaki stakes koşu 150 bin dolarlık 4 boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. 1700 metre kum pistte 1.47.69'la. Bu sene bir kez start almış 14 Eylül'de o da 1700 metre kum pistteki koşudaki Black Type koşuyu boyun farkıyla da olsa kazanıyor. Hungarian Prince'in önünde. Hungarian Prince'te 6 numaralı Wellington Wonder'la ekürü olan bir isim. 8 numaralı Hungarian Prince Fireball Baby'nin, 2 numaralı Fireball Baby'nin kazandığı koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Ondan önce de 8 Haziran ve 29 Haziran'da 1200 metre kum pistteki iki tane Stakes ve Black Type koşuyu 1 boy ve 4,5 boy farkla kazanıyor. 1200 metre kum pistte 1.12.14, 1.11 dereceleri. 2 ve 8 ekürle beraber 6'da var. Bu son ayakta önereceğim isimler. Amerika ve Avustralya yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park
They turn in with the Cairo Kid.
In front still, and Cairo.
Buna tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. Altılı ganyan tahmini ekranda gördüğünüz şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. Yedili plasenin ilk ayağı 3 numaralı Long Length Laverne, 4 numaralı Innocent ve 2 numaralı Carry On. Altılı ganyan ilk ayağı 10 numaralı River Boy, 9 numaralı Donegal Factor, 6 numaralı Kilbaha, 5 numaralı I-95. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı alıyor. 10 numaralı Snuggler'la başladık. Ekürlerden 1 numaralı Hervey ile ekürü olan 7 numaralı Top the Line, 9 numaralı Angels and the Skies ve 6 numaralı Time to Confess. Üçüncü ayak altılı ganyan üçüncü ayağı 10 numaralı Alyanabi, 9 numaralı Simple Jack, 11 numaralı Halo, 6 numaralı Miracle on Ice ve 3 numaralı Go Bali Go. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı biraz fazla isim yazdığımız bir ayak. 7 numaralı Cable Channel, 1 numaralı River Redemption, 10 numaralı Future Victory, 9 numaralı Sagel, 2 numaralı Jeopardy Theory, 8 numaralı Lord Captain, 5 numaralı Eye of the Cat ve 6 numaralı Rockin' All Night önerdiğim isimler arasında. 5. koşuda 11 numaralı Hot Little Thing koşuyu büyük bir ihtimalle kazanır gibi gözüküyor. Son ayakta da 2 numaralı Fireball ve ekürlerden 8 numaralı Hungarian Princess koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir çarşamba günü diliyorum. Yarınki Belmont yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar.